Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber etimek tatlısı yapacağız. Borcamı alacağı kadar etimek dizdim. iki bardak da şeker karamelize yapacağım. Ondan sonra üç bardak su koyup etimeğin üzerine bırakacağım. Aç. Evet, şekerimizi karamelize yaptık. Aşırı derecede siyah olmasını istemiyorum. iki bardak şekerdi. üç bardak da su koyacağım. iki oldu. Bir bardak daha alırsam. Şimdi bu eriyecek. Şekerimizi etimeklerin üzerine sıcak sıcak dökeceğiz. Evet, şekerimiz kaynadı. Hafif bir karamelize yaptı. Şimdi bunu sıcak sıcak ocağımı kapatıp etimeğin üzerine dökeceğim. Hafif bir tatlı. Yani çok kolay, çok basit. Ben aman aman tatlılar, aman aman baklavalar yapamam. Bildiğim tatlıları da tek tek sunuma geçiriyorum. Hiç tatlı merakım olmadı yani. Yemeğe çok merak ettim ben. Bunu bol bol döküyoruz. Çünkü sonra çekiyor. En sonunda şöyle bir dökeyim. Şimdi kremasını yapalım. Ee, üzerine krema için dört bardak süt koydum. Birazcık margarin, üç kaşık nişasta, iki kaşık da un. Kaynayıncaya kadar karıştıracağım.
Şeker atmıyorum. Çünkü zaten etimeğimiz şu an çok şekerli. Evet, yaptığımız krema pişti. İstediğimiz kıvamda. Altını kapatıp üzerine bırakıyoruz. Böyle eşit miktarda yazalıyoruz. Ve soğumasını bekleyeceğiz. Soğuduktan sonra üzerine bir buçuk bardak sütle iki paket krem şanti hazırlayıp yazalayacağız. Ama önce soğuması lazım. Evet, soğudu etimeklerimiz üzerine döktüğümüz krema ile beraber. Şimdi bir buçuk bardak sütle iki paket krem şanti önceden hazırlayıp dolaba koymuştum. Onu bunun üzerine yayalım şöyle. İyicene yazaladım. Şimdi servise geçelim. Evet, etimek tatlımızın sunumu da böyle. Ben üzerine az kakao döktüm. Siz fıstık da olabilir, ceviz de olabilir, fındık da olabilir, çikolata parçacıkları da olabilir, Hindistan cevizi de olabilir. Zevkinize göre ne serpiştirmek istiyorsanız onu dökebilirsiniz.
Burada videomu sonlandırırken kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.